Mehmet Bey, e, bir yandan Amerika'ya restleşiyoruz ama bir yandan da e, özellikle savunma sanayindeki bağımlılığımız da e, sürüyor. E, Türkiye'nin S dört yüz pardon F on altı talebinde bulunması e, Amerika'yla ve Amerika'nın bunu kabul ediyor e, olması, S dört yüzleri, S, pardon F on altıları Türkiye'ye vermeyi kabul ediyor olması, ilişkilerde yeni bir dönem mi e, demek, e, Türkiye'nin boyun eğmesi mi demek, yoksa Amerika'nın e, o kadar da Türkiye'yi gözden çıkarmıyoruz demesi mi demek? Ne anlama geliyor bu bizim talebimiz ve bu talebin karşı tarafta e, olumlu yankı bulması ve ilişkileri daha da germeye devam ederse taraflar, özellikle de Türkiye tarafı, yani bir S dört yüz bataryası daha alma yoluna gidersek, Amerika ile köprüleri ileriye koparsa bunun yaratacağı zafiyete Türkiye hazırlıklı mı?
Evet. Şimdi ben şöyle okuyorum. Türkiye burada aslında bir hazırlık ve bir hamle yaptığını düşünüyorum. Ee, nasıl e, ayrışma politik e, süreçle başladıysa, yani ilk önce savunma sanayinde değil, yani politik ayrışma başladıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri ile savunma sanayindeki e, sorunlar yaşamaya başladık. Yani burada belki e, geçmiş deneyim var ama iki bin on üçten bu yana, Hakan Bey de bir tarif verdi. iki bin on üçten bu yana Türkiye'nin yakın çevresindeki politikalarda ciddi bir ayrışma var. Bunu sadece ayrışma olarak da görmemek lazım. Karşı karşıya geliş de var. Hatta bu karşı karşıya gelişi çok çarpıcı bir şekilde örneklendirmek istiyorum. Düşünsenize, yani e, sınırın bu tarafında NATO askeri, Türk askeri değil mi? NATO askeri.
Evet.
E, sınırın öbür tarafında Suriye'de bir NATO askeri daha var. Amerikan askerleri var değil mi? Peki Amerikan askerleri orada kimi destekliyor?
Kürtleri, P K K'yı, P Y D'yi.
P K K, P Y D, Y P G neyse terör örgütünü destekliyor. Yani peki kime karşı destekliyor? Başka bir NATO üyesinin askerine karşı destekliyor. Düşünebiliyor musun? Bu resmi ortaya koymak lazım görsün diye, kamuoyu görsün. Yani herkes bunu anlasın diye söylüyorum. NATO'nun en güçlü ülkesi sınırın öbür tarafında NATO'nun askerleri Türkiye'nin askerlerine karşı bir pozisyon alıyor. Bu ayrışmanın, politik ayrışmanın çok çarpıcı bir görüntüsü olarak bunu söylüyorum.
Ama bu yeni değil.
Ondan sonra bu süreç geldi.
Hat- Mehmet Bey hatırlayın, Irak'ta da kafaya çuval geçirdiler sonuç olarak.
Evet. Evet. İşte bu şöyle söyleyeyim. E, o e, bu artarak devam etti. iki bin on üçten sonra sistematik bir hale geldiğini görüyoruz. Onu anlatabiliyorlardı. İşte biz şu şu sebepten dolayı yaptık diye. Ama şimdi diyor ki Amerikalılar, yani özellikle başkanın biliyorsunuz bir önceki başkanın ve yeni başkanın daha geçen hafta işte kongreye gönderdiği acil e, ulusal acil durum çerçevesinde bir e, mektup gönderiyor kongreye. Diyor ki temsilciler ve işte e, senato başkanlarına e, A B D'nin ulusal güvenliği ve dış politikasına getirdiği alışılmadık olağanüstü tehdit oluşturuyor Türkiye.
Yani bunun için diyor ki biz bu P K K'ya destek verir iken e, engel olmayın, bizi destekleyin. Türkiye'nin oradaki yürütmüş olduğu operasyonlar Amerika Birleşik Devletleri'nin hem güvenliğine, güvenlik anlamında hem de dış politikasına e, alışılmadık bir tehdit oluşturduğunu dile getirdiğini görüyoruz. Aslında ben bunun bir savunma sanayine ayrışmasını, e, e, ayrışma, e, savunma sanayi yansıması olarak görüyorum. İki tür bence değerlendiriyor Türkiye. Bir, bu iki bin on üçten sonra devam eden süreç, artarak devam eden süreç. Yani yakın gelecekteki Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı. İki, bir de Amerika ile belki bin dokuz yüz altmışlardan bu yana gelen, işte Johnson mektubundan bin dokuz yüz altmış dörtten bu yana bahsettiğimiz süreç, bir de tarihi deneyim. Yani ciddi bir güven e, bunalımının olduğunu görüyorsunuz. Ve bu ilişkilere yansıdı ve Türkiye dedi ki bir, iki seçenek aslında ortaya koydu. Bu, bunu Amerika bunu kabullenemiyor. Bir savunma sanayi konusunda, yerlilik konusunda ben bir süreç başlatacağım. Aslında burada e, belki elbette ki işte şimdi F otuz beş son insansız, e, insanlı savaş uçağı olarak biliyorsunuz tanımlanıyor literatürde. İşte yeni bir süreç devam ediyor. Türkiye burada özellikle insansız hava araçları konusunda ciddi bir e, ilerleme sağladı ve bundan da sonuç aldı. İşte Libya'da, Suriye'de, Karabağ'da e, bunun da aslında bir yansıması oldu. Şimdi siz sadece belli bir alan açarak e, pazar olmaktan kurtulmuyorsunuz. E, Hakan Bey'in dediği gibi bir de aynı zamanda pazara ortak oluyorsunuz. E şimdi Türkiye'nin yeni açmış olduğu kapıdaki Türkiye'ye olan ilgiye bakın. Evet, bu bir kapı açtı. İkinci bir kapı daha açtı Türkiye. Bu deneyimi göz önünde bulundurarak. Dedi ki ben artık sadece Amerika Birleşik Devletleri merkezli e, savunma sanayimi sadece buna e, bu, bu buradan tedarik etmeyeceğim. Tedarik alanımı genişletebilirim. Hatta bu Rusya'da olabilir. E, belki S dört yüz bunun e, büyük meydan okuması olarak e, kabul edebiliriz. E, bunu da kabullenemiyor. Çünkü yeni bir örneklik ortaya sunuyorsunuz. Nasıl bir örneklik? Diyor ki Amerika, bir, NATO ülkesinin ben e, bir Rusya'dan e, savunma sanayi ürünü almasını istemiyorum diyor. Bu sadece aslında şey değil. S dört yüz sembolik bir e, önemi var. Ama bu diğer alanlarda da bunun e, karşı olduğunu görüyorsunuz. Özellikle CAATSA çerçevesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrına baktığımızda Amerika diyor ki ben Rusya'nın Rusya'dan savunma sanayi ürünleri almanızı istemiyorum diyor. E, bu neyi sağlıyor? Bir, e, NATO ülkeleri, NATO genelde, genelde diyorum yani bunun dışına çıkan istisnalar oldu. E, Amerika Birleşik Devletleri'ne işte veya Fransa veya Avrupa'nın ortak e, konsorsiyumun oluşturmuş olduğu savunma sanayi ürünlerini kullanıyor idi. Şimdi bir önemli bir NATO ülkesi e, Rusya dahil olmak üzere başka yerlere tedarik olarak bakabiliyor. İki, bu, bu hem Avrupa Birliği içinde farklı yerlere Amerika ile güven sorunu yaşayan ülkelere bir yol açar.
E, hem de e, Rus ürünlerinin e, dünyada e, dikkatli bir şekilde takip edilmesinin de önünü açar. Belki Hakan Bey'in orada bahsettiği reklamını yaptı. Belki daha böyle e, söyleyecek olursak böyle bir süreç. Amerika aslında bunu kabul etmiyor. Benim gördüğüm bu, ben de bahane olduğunu düşünenlerdenim. Çünkü bahane olmamış olsa Türkiye'nin e, ortaya sunduğu bir teklif vardı biliyorsunuz. Ya sizin ilk gelen eleştiriler neydi? İşte e, bunlar özellikle e, S dört yüz, F otuz beşlerin e, sistemini kopyalıyor filan. O zaman dedi ki bu olmayacağını, buyurun bir komite kuralım. Bu komitede birlikte çalışalım. Eğer böyle bir sorun olursa zaten biz buna müsaade etmeyeceğiz dediler. Amerikalılar buna hiç yanaşmadılar. Demek ki Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ilk eleştiriler Türkiye'ye, özellikle S dört yüz konusunda samimi olmadıklarını, sadece bunu kullandıklarını, belki o eleştiriyi getirdiklerinde Türkiye'nin daha ileri gitmeyeceği e, ve e, geri mi adım atacağını düşündüler ama geri adım atmadı. Peki doğrudan sorunuza gelecek olursam e, F on altılar konusu niye gündeme geldi? Ben iki nedenden dolayı gündeme geldiğini düşünüyorum. Bir, bir hamle olduğunu düşünüyorum. Bir, e, biliyorsunuz Soçi'den gelirken Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki, öyle zannediyorum ki, yani bilgi değil sadece yorum, önce konuşulduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim öyle oraya buraya saçacak paramız yok anlamıyla bir cümle kullandı. Ee, Sayın İbrahim Kalın'ın biliyorsunuz bugün bir röportajını detaylı bir şekilde dinleme fırsatım oldu. Ee, işte orada bir nokta dört yüz milyar dolar, yani bir milyar dört yüz milyonluk bir ödeme yaptık. Biz bunu e, orada unutacak değiliz. Buradan bir anlamda kırk e, F on altı ve seksen tane de e, modernizasyonu konusunda bir amacın da olduğunu düşünüyorum. Ama ben bunun teknik bir yanı olduğunu söylüyorum. Bu teknik yanını gösteriyor. Ama bence bunun politik yanı da var. Yani izlediğim kadarıyla. Türkiye diyor ki bir Amerika Birleşik Devletleri konusunda bir samimiyet testi yapıyor. Nasıl Amerika Birleşik Devletleri Türkiye konusunda samimiyet testi yapıyorsa, Türkiye'de bakın işte siz S, F otuz beş ile S dört yüzü karşı karşıya getirip birlikte değerlendirdiniz. E, buyurun eğer müttefik isek e, bizim bu konuda ihtiyaçlarımız var ve sizde de bizim paramız var. Burada hem Türkiye Amerika'nın politik bir tavrının ne olduğunu görmek istiyor, hem de bu parasını kurtarmak istiyor. Peki vermezse ne olur? Bence bunun üçüncü aşaması. Takip ettiğim kadarıyla şöyle bir algı var. Ya işte savunma genelde sistemler, yani savunma bir ürünü aldığınız zaman sadece ürünü almıyorsunuz. Bir sistemi alıyorsunuz evet. Aslında. Yani bu S dört yüzde de öyledir. E, e, diğer e, Batı'dan aldığımız, Amerika'dan aldığımızda da öyledir. Sistem alıyorsunuz. Şimdi bu bunun dışına çıkması çok zor filan.
Benim bendeki algı, katılırsınız katılmazsınız bilmiyorum ama e, bence Amerika Birleşik Devletleri F otuz beş konusundaki tavrı belli. Bunu bir, bir yasaya bağladı. Eğer F, e, F on altı konusu ve yeni savunma sanayi ürünleri konusunda Türkiye'nin güvenlik kaygılarını tamamen göz ardı edeceği, eden politikasını diyeyim daha doğrusu sürdürür ise e, bu e, politik yeni kararları Türkiye'de gündeme getirir mi? Getirir.